Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz uzman diyetisyen Nagehan Afşar. Nagehan Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim, sağ olun. Günümüzde gerçekten obezite çok büyük bir problem. Diyabet çok ciddi yoğunlaşıyor ve sıklaşıyor. Tabii e, diyabetin belki de birinci basamağı bu insülin direnci. Hatta bende de var. Hakikaten kilo vermekte zorlanıyorum ciddi problemler yaşıyorum ki yani eğer bu hızla gidersem herhalde diyabet olurum diye düşünüyorum. Allah korusun ama Allah'tan sizin gibi değerli diyetisyenlerimiz var. Hocam Kesinlikle. kilo verme sürecini etkilediği düşünen insülin direnci nedir? Neden bende insülin direnci var? Bunu bir anlatır mısınız? Öncelikle insülin direncini çok daha detaylı e, anlayabilmek adına bazı noktalara değinmek istiyorum. Mesela insülinden ve glikozdan bahsetmek istiyorum. E, i̇nsülin bizim pankreas adlı organımızdan salınan bir hormondur ve asıl görevi kanda artan glikozu hücre içerisine geçirmeyi hedeflemektedir. Hı hı. Yani insülin salınmasının en temel noktalarından bir tanesi bizim kanımızda artmış glikoz seviyesidir. İnsüline baktığımız zaman vücudumuzun üçte ikisini oluşturan bir kısımda yani çizgili kaslarda kalp kasında e, ciddi rol alır. Yani glikozun hücre içine geçirerek yakıt olarak kullanılmasını sağlar. Tıpkı bir soba gibi düşünebiliriz aslında. Evet. Biz glikozu alıyoruz ve yakıt olarak bunu harcıyoruz. E, glikoz kısmına baktığımız zamansa tabi detayları tıbbi olarak açıklamaktan ziyade kanımızda her zaman açlık durumunda da tokluk durumunda da belli bir seviyede glikoz bulunmak durumunda. Çünkü beyin hücreleri, retina ya da eritrosit gibi bazı hücreler gerçekten yakıt olarak öncelikli olarak glikozu kullanırlar. Hı hı. Bu sebeple her zaman bir dengede olması gerekmektedir. Ee, ancak az sonra bahsedeceğimiz durumlardan dolayı e, insülin salınmasına rağmen hücre glikozu içeri alamamakta yani yanıt oluşturamamaktadır. Hatta o kadar bir artış gösterir ki insülin seviyeleri e, hücre buna karşı bir körlük oluşturmakta, insülin körlüğü oluşturmakta ve artık tamamen cevapsız kalmaktadır. İşte burada insülin direnci baş göstermeye başlıyor danışanlarımızda. Valla o kadar güzel anlattınız ki gerçekten tüm mekanizma şu anda kafamda oturmuş durumda. Harika. <laughs> Çok mutlu oldum bunun <gülüyor> adına. <gülüyor> Peki Şimdi insülinin direncimizin olduğunu bu şeyin mekanizmasını anladık. Peki böyle bir problemimiz olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Tanısı nasıl konuyor? Tabii ki hekimlerimiz çok daha profesyonel e, yaklaşımlarla tanılar koyabiliyorlar. Fakat e, bizim kan parametrelerine baktığımızda açlık insülin veya HOMA değerleri kullanılabilmekte. Bir kişi tahlillerini yaptırdığında açlık insülin değerleri 13 birim ve üzerinde ise yaklaşık %70'inin insülin direncine sahip olduğu saptanmış. 18 birim üzerinde olan bireylerde ise hemen hepsinde insülin direnci rastlanmıştır. Ayrıca HOMA değerine de bakabilir bazı kan tetkiklerinde. Burada da 2,5'un üzerinde olması bizim için artık ee, önlem alınması gereken bir noktaya gelindiğinin göstergesi olmuştur. Yani kan tablosundan insülin direnci olunmadığı ya da o seviyelerine göre anlaşılmasına sebep oluyor. Evet. Peki insülin direnci vücudumuzda ne yapar, nelere sebep olur? Ee, insülin direnci aslında birçok farklı sağlık probleminin e, başlangıcıdır. E, kalp hastalıkları veya e, kan parametrelerinin, lipid parametrelerinin e, bozulması yani yüksek trigliserit değerleri, kolesterol değerleri ve tabii ki e, ülkemizde de çok yoğunlukla görülen şeker hastalığının e, primer. Ee, önüdür aslında. İnsülin direnci tedavi edilemezse, önlem alınamazsa, ileride genetik yatkınlık da söz konusuysa şeker hastalığı olma riski çok yüksektir. Peki insülin direncinin sebep olabileceği sağlık problemleri neler? Az önce biraz bahsettiğiniz zaman biraz daha detaylı anlatır mısınız? Ee, i̇nsülin direnci aslında e, hem Şöyle diyebilirim birçok farklı hastalıkla da bir araya gelebilir. Yani tansiyonu olan veya kalp hastası olan, diyabeti olan bir kişi de paralelinde insülin direnci karşımıza çıkabilir. Veya herhangi bir sağlık problemi olmaksızın bir kişide de insülin direnci meydana gelebilir. Dediğim gibi en önemli noktalardan bir tanesi e, diyabet hastalığına sebep olması, e, kalp ve damar hastalıklarına sebebiyet vermesi. Çünkü bu sadece kendi başına bir... E, faktör değildir aslında kombinasyon olarak görevini yerine getirir birçok hastalığı oluşturabilir veya hastalıkların da bir sonucu olarak karşımıza çıkabilir. Peki insülin direnci olduğu anlaşıldı tanısı konuldu tedavileri için neler yapılıyor ya da bir diyetisyen olarak siz bunun hangi noktasındasınız? Bu konu benim en sevdiğim yer <laughs> en sevdiğim noktası. E, tabii ki birçok farklı tedavi seçenekleri uygulanabilir. Ama e, şu an çalışmalar da gösteriyor ki en güvenilir, en güzel sonuç alınan noktası beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesidir. Çünkü insülin direnci olan kişilerde biz gözlemliyoruz ki çoğunlukla ideal kilonun üzerinde oluyoruz. E, mutlaka bu kişiler sağlıklı aralığa getirilmelidir. E, kendisi için, yaşı için, boyu için, e, cinsiyeti için uygun olan kilo aralığına getirilmelidir. Ve bu beslenme programları tasarlanırken asla kısıtlayıcı, tek tip, şok şeklinde değil, mutlaka kişiye özgü, sürdürülebilir ve kalıcı olması hedeflenerek yaklaşımda bulunulmalıdır. Yani ani çözümler değil, hayatı boyunca uygulayabileceği programlar olmalı. Ki yine çalışmalar gösteriyor ki haftalık yarım kilo ile bir kilo arasında kilo vermek yani yüzde 5 ila 10'unu kaybetmek ciddi anlamda kan parametrelerini iyileştirmektedir. Daha da spesifik alanlara geçecek olursak mesela karbonhidrat tüketimi. Hı hı. Bu tüketimi yaparken özellikle basit şekerden yani beyaz un, beyaz şeker ya da tatlandırıcı kullanılmış katkı maddeleri kullanılmış gıdalar yerine daha çok lif içeriği yüksek tam tahıllı çavdar, buğday, bulgur tercih edilebilir. Veya kaliteli protein tercih edilmelidir. Çünkü bu kişilerde yani hiperlipidemi, kan lipid parametreleri yüksek olabilir. E, protein tüketiminde dikkatli olunmalıdır. E, porsiyon kontrolü yapılmalı daha çok balık tercih edilmeli hatta omega bitkisel omega 3 kaynağı yüksek olan keten tohumu da bu süreçte desteklenmelidir. Ama unutulmamalıdır ki hiçbir besin tek başına mucizevi değildir. Yani ben gideyim keten tohumunu hemen alıp kaşık kaşık tüketeyim şeklinde yaklaşımda bulunulmamalıdır. Çünkü keten tohumu da bir yağ bazlı gıdadır. Evet. Veya balık tüketirken evet faydasını sağlıyoruz ama kızartma yerine buğulama, haşlama tercih edilerek onun faydası arttırılabilir ayrıca kullandığımız yağlar yine kaliteli yağlar olması gerekmektedir. Trans yağlardan doymuş yağlardan uzaklaşarak daha çok çoklu doymamış yağ asitlerine işte omega 3 dediğimiz yapılara yaklaştırılmalıdır. Ayrıca altını çizmek istediğim nokta lif tüketimi. burada da posalı yiyecekler dediğimiz mesela kuru baklagillerden yeşil mercimek, nohut Fasulye hem tokluk süremizi uzatacak hem de kan şekerinin kanı hızlı karışmasını engelleyecek çok önemli faktörlerden bir tanesidir. Yine son yapılan çalışmaları da biraz okuduğumda polifenol içeri yüksek gıdalar tercih edilmelidir. Ee, hani spesifik bazen besin isteriz ya ne tüketelim de gerçekten bize fayda sağlasın? İşte burada altını çizmek istediğim birkaç besin olacak. Birincisi kakao. İkincisi tarçın, zencefil, zerdeçal, çay ve yeşil çay. Bunlar yüksek e, antioksidan kapasitelerine sahip oldukları için ve insülin direnci olan kişilerde de aslında vücutta bir yangı, enfeksiyon olduğu için bunu nötrlemekte çok çok e, önem arz etmektedir. E, son olarak toparlamak gerekirse dediğim gibi hiçbir gıda mucizevi değildir. Mutlaka kişiye özgü bir şekilde planlanarak önerilmelidir. Peki son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Siz mesela şu anda zayıfsınız. İnsülin direnci olması biraz zor. Ama diyelim ki ileride evlendiniz, kilonuz oldu, ne bileyim işte biraz kilolar aldınız ve insülin direncinin böyle ufak tefek bulgularını saptamaya başladınız. Ve e, nasıl beslenirdiniz? Yani örnek anlatır mısınız böyle izleyicilerimizin böyle hani ben bir hafta boyunca şunu yardım, hmm. bunu yardım. Yani Kendimi denetleyerek mi? Ha, evet. Besinleri yani, saymamı ister misiniz? Tabii ki besinleri. Mesela diyelim ki ben sabah işte şunu tüketirdim, bunu tüketirim. Yani hmm. böyle püf noktası olabilecek çünkü pek çok kişi bunlardan bahsediyor ama acaba seyirciye ne kadar ulaşıyor? Bu yüzden soruyorum. Tamamdır. Kendim e, olarak düşünseydim bir defa e, birçok farklı diyet seçeneği var artık günümüzde. Evet. Ben kendime uygun e, menüyü tercih ederdim. Yani illa e, aralıklı oruç yapmak zorunda değilim veya 3 ana öğün 3 ara öğün beslenmek zorunda değilim. E, benim klinikte de şu an tercih ettiğim e, belli bir periyot var. E, o geç bir kahvaltı. Aralara küçük molalar koymak ve akşam yemeğimi olabildiğince erken saatlerde tüketmek. Bu besinlerimi tercih ederken mesela peynirleri tercih ederken oradan başlamak istiyorum. Hmm. Ben biraz peyniri de çok seviyorum. Süper. <laughs> Direkt konu oraya geçti. Süper. Mesela yağlı olanları değil de birazcık daha sade olanları tercih edebiliriz. E işte tulum, ezine gibi peynirler yerine daha çok az tuzlu, az yağlı olanlar tercih edilebilir. Mutlaka yumurtamı tercih ederdim. Fakat bunu her sabah bol yağla, işte böyle bol baharatlarla dolu dolu 3-4 yumurta kırarak değil de haşlama ya da daha minimal omlet şeklinde tercih edebilirdik. Ekmek kullanacaksan mutlaka tam buğday veya çavdar tercih etmeye özen gösterirdim veya sabah kahvaltımıza bir avokado seçeneği kaliteli bir yağ veya bir ceviz ekleyebilirim ama mutlaka porsiyon kontrolüne dikkat ederek en önemlisi aralarda uzun tamam uzun açlıklar destekleniyor ama bazıların çalışma performansı bunu kaldıramayabiliyor yani mesela siz cerrahi işlemler yapılırken Aynen. mutlaka o aralarda doğru atıştırmalıkları yapmak çok önemli mesela orada bir bisküvi atmak ya da bir kraker atmak yerine bir leblebimi, küçük bir kuru yemiş tabağımı tercih edebilirim. Veya rahatsız etmiyorsa sütlü bir kahve tercih edilebilir. Akşam yemeklerimizde mutlaka sebze yemekleri, işte şu an mevsimine göre fasülyesi, lahanası, bezelyesi, bamyası ancak bunları pişirirken de yine az yağlı, az salçalı olmasına özen gösterirdim. En önemlilerinden bir tanesi günlük mutlaka suyumu başucuma koyar, Tüm gün bunu e, tamamlamayı hedeflerdim. Ayrıca ben şu an hayatımda da e, gerçekten oturttuğumu düşündüğüm egzersizi mutlaka hayatıma oturttururdum. Harikasınız. Gerçekten bu mesajlarınız elciye direkt olarak ulaştı. Çok güzeldi. Harikulade. Çok, Çok teşekkür, teşekkür ediyorum. ediyorum ben efendim. teşekkür ederim. Sağ olun. Bugünkü program konuğumuz uzman diyetisyen Nagehan Afşar idi. Kendisine vermiş olduğu... Güzel, samimi ve doğru cevaplar için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızla devam ediyor.